Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere karışık turşu yapacağım. Kornişon, kornişonun gördüğünüz gibi sap kısımlarını aldım. Havuçlarımı da soydum. Biberimi de temizledim. Temizledikten sonra iki parmak eninde doğradım biberimi.
Abi gördün mü? Bak bak.
Salatalık ile havucu bir parmak kalınlığında doğradım.
Oluyor. Çünkü ses oluyor. YouTube çekiyor anneciğim. Buraya gelmeyeceksin.
Gördüğünüz gibi bir parmak kalınlığında ben e, şekilli kesiciyle kestim. E, siz normal e, bir şekilde doğrayabilirsiniz.
Anneanne falan dedim. Benim suçum yok.
Doğradıktan sonra bir C C'lik kavanozları eşit olacak şekilde paylaştırdım. Aralarına doğramış olduğum sarımsakları serptim. Bu malzemeden dört kavanoz çıktı. Evet, son olarak sarımsaklarımı paylaştırdıktan sonra şimdi ilk olarak bir yemek kaşığı salamura tuzumu ekliyorum. Her bir kavanoz için bir yemek kaşığı yeterli. Bir tatlı kaşığı şeker ve son olarak yarım çay kaşığı limon tuzumu ekledikten sonra kaynar suyumu üzerine dökeceğim. Bir çay bardağı yüz milimlik bardak ile sirkemi de ekliyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Ve Ege bağlarını marka olarak da tercih ederseniz memnun kalırsınız. Şimdi üzerine kaynar suyumu döküp kapağımı da sıkıca kapatıp ters çevireceğim. Turşum beş güne hazır arkadaşlar. İnanın çok lezzetli ve pratik oluyor. Sıkılmadan, üşenmeden yapabileceğiniz garantili tarif.
Ters çevirdim. Ee, soğuduktan sonra çevirebilirsiniz. Ben üzerine bir örtü ile de örtüp e, vakumlanmasını daha güzel bir şekilde sağlaması için örttüm. Evet, gördüğünüz gibi vakumlanmış bir şekilde hepsi. Arkadaşlar beğenirseniz sevinirim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayınız. Ben de ben de. Arkadaşlar videoyu beğenin.